Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 17 Ocak 2022 Pazartesi günkü 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Son olarak 14 Ocak'ta çıkan sayılara baktığımızda 2, 4, 11, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 33, 37, 40, 44, 58, 60, 61, 62, 65, 69, 75, 76 ve 80 sayılarının çıktığını görüyoruz. 10 bilen bir kişi oldu. 246.635 TL ikramiye kazandı. İstanbul Beylikdüzü'nden oldu bu kişi. Kendisini tebrik ediyoruz. 9 bilen 38 kişi, kişi başına 3409 TL ikramiye kazandılar. 8 bilen 626 kişi 258 TL, 7 bilen 6369 kişi 48 TL, 6 bilen 39.113 kişi 8 TL ve hiç bilemeyen 64.422 kişi de 7 TL ikramiye kazandılar. Her zamanki gibi 1 ile 40 arası ve 41 ile 80 arası duruma baktığımızda ve yine tek çift durumuna baktığımızda son çekilişte 14 Ocak'ta 12 tane 1 ile 40 arası sayı geldiğini görüyoruz. 41 ile 80 arası da 10 sayı çıktı. Tek çift sayı eşit geldi. Bir önceki çekilişte de eşit gelmişti. Son çekilişte de yine 11 tek sayı, 11 çift sayı geldi. Bir önceki 10 numara videomuzda tahminlerimizi izleyenler hatırlayacaktır. Patlama yapacağını söylemiştik. Özellikle 10'lar ve 60'lar son çekilişte patlama yaptı. 5'er tane sayı çıktı. Genel toplamlara baktığımızda birler basamağından toplamda 7 sayı çıktığını görüyoruz. 4 çekilişte. En az çıkan basamaklardan biri birler basamağı. Yine 20'ler basamağı da aynı şekilde 7 sayı çıktı 4 çekilişte. Onlar basamağı toplamda 12 sayı çıktı. 30'lar basamağı 15 sayıda, 40'lar basamağı en çok çıkan basamak durumunda 17 sayı çıktı toplamda. 50'ler basamağı 9, 60'lar basamağı 10, 70'ler basamağı da 11 sayı çıktı 4 çekilişte.
Yine 40'lar ve 30'lar basamağı biraz daha yavaşlayacaktır diye söylemiştim bir önceki videomuzda. Yine aynı şekilde 40'lardan ve 30'lardan çok fazla sayı geleceğini düşünmüyorum. Bir dengeyi oluşturmaları gerekiyor değerli arkadaşlarım. Birler ve 20'ler basamağı en az çıkan basamaklar. Bu birler ve 20'lerden bir 3 sayı, 4 sayı, 5 sayı gelebilir pazartesi günkü çekilişte. Yine aynı şekilde 50'ler basamağı da 2 çekiliştir bir sayı çıktığı için pazartesi günü 50'ler basamağından da yine bir patlama görebiliriz. Tahminlerimize geçelim. Birler basamağından yine başladığımızda sayı analizlerimize hangi sayı ne zamandır çıkmıyor diye 2 ve 4 sayıları son çekilişte çıktı. 2 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 5 ve 9 sayıları da sondan bir önce çıktı. 3 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 7 sayısı da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 6 sayısı ve 8 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 1 sayısı da 7 çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklemiş olduğum sayılar 1, 6, 7, 8 ve 9 sayıları olacak. Onlar basamağına geldiğimizde 11, 13, 17, 18 ve 19 son çekilişte çıkan sayılardı. 18 sayısı da son iki çekiliştir çıkıyor. Tekrar edebileceğini söylemiştik bir önceki videomuzda, dediğimiz gibi de oldu. 12 ve 16 sayıları iki çekiliştir çıkmıyor. 14 sayısı da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 10 sayısı 6, 15 sayısı da 7 çekiliştir çıkmıyor. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar 10, 14, 15, 16 ve 17 sayıları olacak. 20'ler basamağına geldiğimizde 20 ve 21 son çekilişte çıktı. 22, 24, 27 de sondan bir önce çıkan sayılardı. 26 sayısı 4, 25 sayısı da 5 çekiliştir çıkmıyor. 23 ve 29 sayıları 6 çekiliştir çıkmıyor. 28 sayısı ise 14 çekiliş olmuş çıkmayalı. 20'ler basamağından beklemiş olduğum sayılar 23, 25, 26, 28 ve 29 sayıları olacak.
30'lar basamağına geldiğimizde 33 ve 37 son çekilişte çıktı. 30, 36 ve 39 sondan bir önce çıktı. 32, 34, 35 ise iki çekiliştir çıkmıyor. 38 sayısı 3, 31 sayısı da 5 çekiliştir çıkmıyor. 30'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 31, 33, 34, 37 ve 38 sayıları olacak. 33 sayısını yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Aynı şekilde 37 sayısı da yine tekrar edebilir. 31, 34 ve 38 de beklediğim diğer sayılar 30'lar basamağından. 40'lar basamağına geldiğimizde 40 ve 44 çıktı son çekilişte. 40 sayısı son 3 çekiliştir çıkıyor. 41, 45, 46, 47 ve 48 de sondan bir önce çıkan sayılardı. 49 sayısı 2, 43 sayısı da 3 çekiliştir çıkmıyor. 42 sayısı ise 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 42, 43, 48 ve 49 sayıları olacak. 50'ler basamağına geldiğimizde 58 sayısı son çekilişte çıktı. 57 de sondan bir önce çıkmıştı. 50, 56, 55, 59 iki çekiliştir çıkmayan sayılar. 53 sayısı 3, 51 ve 54 sayıları da 4 çekiliştir çıkmıyor. 52 sayısı ise 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 50'ler basamağından beklemiş olduğum sayılar 51, 52, 54 ve 58 sayıları olacak. 58 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. 60'lar basamağına geldiğimizde 60, 61, 62, 65 ve 69 son çekilişte çıkan sayılardı. 62 ve 65 son iki çekiliştir üst üste çıkıyor. 66 sayısı sondan bir önce çıktı. 67 de iki çekiliştir çıkmıyor. 68 sayısı 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 64 sayısı 5, 63 sayısı da 7 çekiliş olmuş çıkmayalı. 60'lar basamağından beklemiş olduğum sayılar 60, 61, 63, 64 ve 68 sayıları olacak. 60 ve 61'den tekrar bekliyorum. İkisinden en azından bir tanesi tekrar edebilir. Belki ikisi de yine gelebilir. 63, 64 ve 68 de beklemiş olduğum diğer sayılar.
70'ler basamağına geldiğimizde son olarak 75, 76 ve 80 son çekilişte çıkan sayılardı. 77 ve 79'da sondan bir önce çıktı. 73 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 72 sayısı da 3 çekiliş olmuş çıkmayalı. 70, 71 ve 78 5 çekiliştir çıkmıyor. 74 sayısı da 7 çekiliş olmuş çıkmayalı. 70'er basamağından beklemiş olduğum sayılar 70, 71, 76, 78 ve 80 sayıları olacak. 76 ve 80'in yine tekrar etmesini bekliyorum. En azından bir tanesi gelebilir. Hatta ikisi de yine tekrar edebilir. 70, 71 ve 78 de diğer beklediğim sayılar 70'er basamağından. Instagram adresimizi kapatmadan bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere. 10 numara tahminler yazdığınızda bizi bulabilirsiniz ve bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.